Galatasaray'ın başına normal bir tane adam koysaydın ne olacaktı yani?
Ama zaten
Şampiyonlar Ligi'nde bundan kötü mü olacaktı? Ligde buradan daha mı kötü durumda olacaktı Galatasaray?
İtalya'nın son Dünya Kupası'ndaki performansı zaten alırken dedik mesela Prandelli gelirken hangi kriterle getirdin işte oynanan bir futbol oynar takım. Ha, skor alamayabilir, bir ışık verir.
Ya bu Prandelli nerede başarılı olmuş abicim? İtalya milli takımında bir tane dandirikten filan bir yerde oynamış. Onun haricinde İtalya'da bir takımda bir takımı hedefe oynatmış mı? Herhangi bir lig takımını bir yere getirmiş mi?
Kupası yok.
İkinci ligden çıkarttı canım.
Ha?
İşte ikinci ligde.
İkinci ligden çıkarttı bire.
İkinci ligden.
Hocam ikinci ligden çıkarttıysa bizim Bankasya'dan bir takıma gelseydi o zaman.
İkinciden çıkarttı.
Oradan birini çıkarsaydı yani.
İkinci ligden çıkarttı.
Hayır şunu anlatmaya çalışıyorum.
Yok haklısın, ben de aynı görüşteyim.
Yani hiçbir lig takım bak hiçbir lig takımının yarışmacı takımı yapmamış hocam.
Yani lig
Ligde hiç milli takım çok ayrı bir şeydir hocam. Bak milli takımla ligi sen aynı kefeye koyma. Milli takımda hiçbir takımı hedefi oynatmamış. Hiçbir takımla bir yerlere gelmemiş bir teknik direktör. Yani sen Avrupa'da iş bulamayan adamları biz niye Türkiye'ye getiriyoruz sürekli ya? Adamlar kendi ülkelerinde çalışmıyorlar ya. Adamlar kendi ülkelerinde hiçbir şey yapmıyorlar. Bir bakıyorsun Türkiye'de. Geçen gün bir maçı seyrediyorum. Yine Hollanda'dan işte Van Hooijdonk gelmiş. Öbürü gelmiş Türkiye'de maç seyretmeye geliyor. Ya Hollanda'da maç yok mu kardeşim? Git PSV Feyenoord maçını seyretsene. Niye geliyorsun Fener Galatasaray maçını seyretmeye mesela? Ben merak ediyorum bunu. Hocam ben gidiyor muyum PSV Eindhoven Feyenoord maçını seyretmeye? Veya Bayern Münih Leverkusen maçını seyretmeye ben Almanya'ya gitmiyorum.
Hocam senin sisteminden Avrupa'ya gidip teknik direktör yapacak adam yok, kusura bakma.
Ya hocam bu sistemde biz nasıl yapacağız zaten?
Yok abi, senin Türkiye'den Avrupa'ya gidecek oyuncun da çok işte bir tane iki tane, o da işte belli şekilde gidiyor abi.
Mümkün mü ya bu sistemde?
Gidemez, oynayamaz ya.
Adam Türkiye'de oynuyor abicim bir sene. Bir şey de yaptığı yok.
biraz da sevdirse kendine.
Bir bakıyorsun Fenerbahçe Gaziantepspor maçı. Bir bakıyorsun tribünde aa arkadaş gelmiş oturuyor.
Ha bizim Türkiye'ye dışarıdan antrenörler gelebilir.
Ne güzel ya.
Gelebilir de bu paralara gelmemesi lazım.
Ya hocam gelse ne olacak ya?
Bizim ligimiz belli. Ayrı olay.
Şampiyonlar Ligi'ni mi kazanacaksın? UEFA'yı mı kazanacaksın? Neyi kazanacaksın ya sen bu hocalarla?
Hay gelenin aldığı para tazminatından daha az her zaman. Tazminattan daha fazla kazanıyorlar. Yani çok enteresan hocam bu işler.
Neyi kazandıracak sana?
Yani burada
Çok merak ediyorum ben.
Peki yabancı şeyler, idareciler niye getiriyorlar da yerli getirmiyorlar?
insanın kafası karışıyor yani.
Ya yabancıyı ben niye mi getiriyor? O yabancı daha tatlı.
Yerliyi niye tercih etmiyorlar abi yöneticiler?
Hocam yabancı daha tatlı. Yabancı tatlıdır yani. Biz futbol oynarken de öyleydi.
Ne açıdan?
Tatlıdır yabancı. Gözü hoş gelir.
Sebebi ne?
Yabancıya küfür edersin anlamaz. Biz sahaya çıkardık, protesto ederdik. Yabancılara kimse aa demezdi. Mesela hep Türk oyuncular. Niye? Biz anlıyoruz çünkü ne söylediklerini. Onlar anlamıyor ki ne söylediklerini yani. Protesto etsen ne olacak? Şimdi Prandelli'yi getirdin abi. Ne oldu? Ne oldu şimdi? 4 Dortmund, 4 belediye. Ne olacak peki? 4-4 gidiyorsun. Nasıl olacak? Sana insan demez. Peki ben sana bir şey söyleyeyim. Bırak Prandelli'yi sen. Peki bir takımın transferlerini kim yapar? Teknik direktör yapmaz mı? Bu Pandev'i kim aldırdı Galatasaray? Çok merak ediyorum ben. Niye aldı Pandev'i bu Galatasaray?
Prandelli.
Abi bir takımın transferlerini teknik direktöre bırakmam yönetici olsam. Teknik direktörün de alacağı futbolcu vardır.
Hocam hesap soramazsın o zaman ama.
Alır. Ama ben Kulübün eğer kalıcı adamıysam, yöneticisiysem ben kulübün menfaatlerine bakarak oyuncu alırım. Ben teknik direktöre teslim olursam teknik direktör benim işçim abi. Bugün var yarın yok. Zaten teknik direktörlere teslim oldukları için bu rezillik, bu kepazelik var.
Ama işte onu anlayacak kapasitede insan var mı yönetimlerde?
Ha, onu bilemem.
İşte o da çok önemli hocam. Öyle değil mi?
Zaten hikaye o. Bu
Ya abi
Şimdi sen
milli takımlarda da aynı.
yapma Allah'ını seversen. Teknik
neler anlatıyor işte adam yani.
Teknik direktöre her şeyi bırakmam abi.
direktöre bütün takımı, teknik direktöre bütün her şeyi emanet edeceksin hocam. Güveneceğin adam olacak bir defa.
Etmem abi, olur mu? Teknik direktörü ben.
Sen son dakika Pandev'le Cemal'le transferi yapıyorsun ya.
Aynı fikirde değilim.
Neye göre yapıyorsun?
Benim kulübümün, benim
Neden yapıyorsun bunları?